Yani yaralarımızın yeri başka ama acılarımız bir.
Günaydın Ada. Bu abim Cemo, bu da ablam Azize. Annemiz gibi yani.
Senle beni bir araya getiren şey ne Devran ne de başka biri. Sadece kader.
Pervin'in artan baskıları, Azize ve Devran arasındaki gerilimi daha da körükler. Azize kardeşlerini korumak için mücadele ederken, Devran onu kontrol altında tutmaya çalışır. İkisi de geri adım atmazken aralarındaki çekişme giderek büyür. Melis, Cevat'la nişanlanmasının doğru bir karar olup olmadığını sorgulamaya başlar. İçindeki huzursuzluk zamanla artarken Cemo'ya birlikte kaçmayı teklif eder. Ancak Cemo, güçlü olabilmek için büyük paralar kazanması gerektiğine inanır ve bu yüzden tehlikeli işlerin içine daha da derinlemesine girer. Bu seçim onu giderek daha büyük risklerle karşı karşıya bırakacaktır. Azize, kardeşlerinin geleceği için mücadele ederken Samet ve Balım okula başlamanın sevincini yaşar ama Azize'nin yokluğunu hissederler. Onların sorumluluğunu en çok üstlendiğini düşünen Fidan ise bu duruma daha fazla dayanamaz ve içinde biriken öfke açığa çıkar. Devran, Azize'yi gözünün önünde tutmak için onu otelin mutfağında çalışmaya ikna eder. Ancak bu karar sadece onun değil, herkesin hayatında yeni çatışmaları beraberinde getirir. Dengeler yeniden değişirken karşı karşıya gelecekleri sorunlar her zamankinden daha büyük olacaktır.